YouTube kanalıma hoş geldiniz. E, bugün sizlerle e, Sundance iki bin yirmi birde dünya premierini yapan ve e, bu bugünlerde de Film Ekimi'nde Türkiye premierini gerçekleştirecek Mass ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
To know.
Everything. I want to know everything. Why? Why do I want to know about your son? Because he killed mine.
Mass aslında e, Amerika'daki e, okullarda yaşanan katliama, silahlanma sorununa dikkat çeken bir yapıt. E, bu eserler e, arasında ama Elephant vardı. E, Elephant'ta e, Gus Van Sant e, bir başyapıta imza atmıştı aslında iki bin iki iki bin üç yıllarında. E, ve onun devamında da iki otuz yedi diye e, Avustralya yeni dalgasından çok daha iyi, yani stilize açıdan dikkat çeken bir yapıt gelmişti ve bu iki eserde bakış açılarını öne çıkaran bir noktaya uzanmışlardı. Sonrasında Confessions'da Japon sinemasında oradan biraz feyz almıştı. E, Fran Kranz burada e, sanki Amerika'da yaşanan e, bu katliamlara, bu silahlanmaya dikkat çekme adına e, Elephant'ın sanki arka bahçesinde bir e, kilisede e, bu katliamı e, uygulayan kişiyle e, katliamı e, şey yapan, e, ondan mağdur ka- kalan kişinin e, ebeveynlerini buluşturuyor. E, ama yani Fra-, e, Frank Kranz'ın zaten bir Donnie Darko ile çıkış yapan, e, çok böyle kısa rolleriyle çıkış yapan, e, genelde böyle komedi mizaçlı bir e, oyuncuydu. E, burada onu aslında yani bir e, kiliseye yerleştirse de e, aslında o kilise çok böyle bir anlamsız bir, e, ucuz bir e, dini aydınlanmaya yol açmaya yaramış. E, Mass zaten yani Sundance iki bin yirmi bir seçkisinde izlediğim, e, kırk elli film arasında çok kolaylıkla en zayıfı olmayı beceriyordu. Yani Ann Dowd dışındaki e, oyuncuların zaten e, diye, seyrettiği bir noktaya varıyor ve e, ses var görüntü yok kıvamında bir yapıt Mass. E, ve aslında arada görüntü yönetmeninin dışarıda tarlayı çektiği anlarda bir genel plan hissi yaratıyor. E, bir sinema yapıyor mu yapmıyor mu hissine sokuyor bizi. Ama yani oyuncular da bir yerden sonra, e, bir yere varamıyor. Martha Plimpton yakın ve orta plan alındığında bir olgu yaratıyor, bir, e, sahicilik katıyor rolüne, bir inandırıcılık var. Ama Jason Isaacs'ın saç sakal hali bile çok karton duruyor. E, Reed Birney zaten yani bu sene içinde özellikle, e, The Humans'da, e, çok şey diye, e, orada Stephen Graham kendi oyununda çok aşırı, e, teatral durdu diye, durur diye onun yerine Richard Jenkins'i koymuştu ki e, nevi şahsına münhasır bir tiyatro oyunu uyarlamasıydı. The Humans'ın uyarlaması A yirmi dördün yaptı ama Mass o seviyeye ulaşmaktan, e, becerikli değil. E, Reed Birney'nin buradaki yani vaaz verir gibi bütün filmi sırtlayıp götürmesi gerçekten akıl alır gibi değil. Bir yerden sonra, e, film yaz filmine açılıyor ama yani, e, öylesine sahnelenmiş tiyatrodan ucuz, e, mü-, müsamereler gibi de bir şekilde devreye sokuluyor. E, görüntü yönetmenin de hani kaliteli bir renk skalası da yok. Yani çamur gibi renklerin üzerine gitmiş ve, E, yani mekan dışına konulan açılar da bir yerden sonra fayda etmiyor ve aşırı beyaz yakalı filmi de e, bu sayede e, Amerika'nın soru, sadece Amerika'nın sorusu bu olup bitenler algısını devreye sokuyor. E, Ann Dowd yani yirmi otuz dakikada etkili bir giriş yapıyor. E, çok gerçekten müthiş bir performansı var. Yani ona hayran olarak belki de izliyoruz. Yani filmdeki tek e, sinemasal öğe o. Ama yani onun haricinde e, Fran Franz'ın yani yönetmenliği gerçekten e, akıllara ziyan bir noktaya varıyor. Yani filmin özellikle bir e, beste yani müzi- bestecisi var ki yani sadece bir arada piyano tuşu koymuş gitmiş, kaptırıp gitmiş. Yani gerçekten akıllara ziyan ve müsamereden farksız haleti ruhiye. E, yani Spotlight ve One Night in Miami seviyesinde ve Fences ve Ma Rainey's Black Bottom'u da mumla aratıyor ve e, vasat e, demek bile yani buna gerçekten şey fazla iyimserlik olur. Aksine bir e, Mass'in yaptığı anlamsız bir sinemasızlığın ötesi değil ve e, gerçekten de bu e, film demeye bin şahit isteyen ve yüz on dakikalık e, kafa şişiren, e, konuşan kafalar e, filmi olarak anılacak bir yapıt Mass. E, o açıdan da açıkçası e, bir eziyete dönüşebiliyor. E, benim Mass'e puanım on üzerinden iki nokta dokuz. Sizin Mass'e puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. E, sonraki videolarda görüşmek üzere.